Kim oğlum?
Gerçek Massaka abi yalnız.
Çeksene Nuri. Birkaç tanesini çeksene. Merak ettim nasıl bir mizaj var öğrenmek istiyorum. Acil öğrenmek istiyorum. Mizajı hemen çözmek istiyorum.
Ee, merhabalar.
Ruhi Çenet?
Ee, efendim.
Ee, ne haber?
Ee, iyidir teşekkürler. Sizden ne haber?
Kardeşim bir ellemeyin.
İyidir. Şehinşah da burada. Konuşmayan mı ama? Konuşmayan halinin R P'si mi? He?
Merhaba ben Şehinşah.
Ne?
Merhaba.
Allah'ım yarabbim ya Resulallah.
Bu şey
Ama adam adam yazmış bak, parantez içine bak iki bin on diyor.
iki bin on
iki bin ondaki Şehinşah mı?
Ototunsuz hali kanka bu.
Oğlum Şehinşah'ta ototun mu var ya?
Ya evet, yine halimde biraz sıkıntı var evet.
Başka kim var?
Ototun kullan. Ee, bizde Elwind var. Daha yapamıyor.
Ya Rabbi ya Resulallah.
Orgazm oluyor gibi değil mi ama?
Çek o zaman. Aşağıdan çek. Başka kim kaldı aşağıda? Ali Sezai ne alaka? Massaka'yı çeksene, merak ettim. Çağrı'nın evcil hayvanı. Taklitçiyi de çek.
Pepe'nin dedesini de getireyim mi?
Kimi?
Pepe'nin dedesini.
Pepe'nin dedesi mi? Oğlum katman...
Yazıyorum.
Siz nereden çıktınız yani? Katmanın kaçıncı katından katıldınız?
Bir
<clears throat> Biz bayağı derinlerdeniz.
Biz katman artı dokuz yüz doksan dokuz.
Salam dünya.
Efendim.
Neydir taklidin senin tam olarak?
Ben paspas taklidi yapıyorum abi.
Paspas taklidi yapıyorsun.
Hı hı.
E bir görelim o zaman.
Salam dünya.
Aleykümselam bro, hoş geldin. <laughs> Kim o? Kim o?
Massaka kanka.
Çok iyi bir yayın abi.
Massaka hoş geldin.
Çok güzel yayın yapıyorsun.
<laughs> Ben dedim. He?
Ben Eray abi taklidini yapabiliyorum, Eray abinin.
E tamam yap bakalım Eray abi taklidini.
Yazamıyor. Bak yalarım lan. Kemal.
Bunu, bunu atın bunu.
Bu da manyak amına.
Banlayın amına koyayım. Bu yanlış örnek oluruz çocuğa. Kardeşim sen
Götün oğlu taklit yaptığını sanıyor moruk.
Bir şey demek istiyorum. Aa, Bir, bir, bu arada bu yeni gelenleri tanımıyoruz biz. Biz sadece Ruhi Çenet, ben, Massaka ve e, nerede şey iş abi? Ha, bir de biz şey
Buradayım buradayım.
Aa, tamam bebeğim.
Aa, dur bakalım. Taklitçi sen ne taklidi yapıyordun?
Ben paspas taklidi yapıyorum.
Yap bakalım görelim.
Başlıyorum. Abi seni yıldızlara benziyor.
Ne oldu amına koyayım? Senin gibi iyi, senin gibi güzel yayıncı görmedim daha önce. Kolay gelsin.
Güzeldi, güzeldi bu.
Bu güzeldi, bu güzeldi.
Ya ben chat'e bir soru sorabilir miyim acaba?
Teşekkür ederim. Sorabilirsin.
Ne demek abicim? Senin gibi yayıncı yok bu Türkiye'de.
Sikmeyeceksin, sor. <laughs> Teşekkür ederim. Bu Türkiye'de başka Türkiye'de mi var?
İki-
Teşekkür ederim. Bir tane Türkiye'miz var.
yılında, iki bin dokuz yılında A B D'de yaşanan gerçek bir olayda Joe isminde bir adam kendi evindeyken karanlıkta bir şeyler tarafından gözlemlendiğini hissediyordu.
Ruhi Çenet.
Bu evsiz ürpertici kadın evde duş alıyor. Adamın buzdolabındaki yemeklerinden yiyor.
Bir dakika moruk, bir dakika. Bana chatte Musakka diyen bir piç var. Kim o?
Bir dakika abi. Massaka'yı alalım. Abi hoş geldin.
Massaka abi senden güzel rapçi yok. Ben seni çok seviyorum.
Ya bir dur paspasını. <laughs>
Ben gerçekten paspas anladın mı ya?
Hakikaten paspas ve güzel de yapıyor yani.
Teşekkür ederim abi. Sen daha güzel yap.
Tam katman amına koyayım.
Batuhan gülüşünü yerim.
Eyvallah kardeşim.
Paspas <laughs> Bir saniye babam geliyordu.
Bir tane abi babam yerim.
Koptum amına koyayım, efsane team. Taklitçi favori oldu ya. Massaka'ya gitti.
Teşekkür ederim abi. Sen daha iyisin.
Ya dur be amına koyayım tamam ya. Massaka.
Moruk geldim ya, kusura bakmayın.
Ben, ben edebilir miyim?
Hoş geldin, hoş Geldin.
Tamam Ruhi sen pasla bütün herkese duyalım, anladın mı? Bize duyurt yani. Tek tek ben sormuyorum. Sen pas at al. Pas at al.
Lan pembe.
Tamam ben tekrardan soruyorum soruyu.
Sor.
iki bin dokuz yılında A B D'de yaşanan gerçek bir olayda Joe isminde bir adam kendi evindeyken hep karanlıkta bir şeyler tarafından gözlemlendiğini hissediyordu.
Ruhi abi sesin çok güzel.
Kadın evde duş alıyor. Adamın buzdolabındaki yemeklerinden yiyor, lavabosuna işiyor ve elbiselerini giyiyordu. Acaba kaybettiğimizi sandığımız ve bir daha asla bulamadığımız eşyalarımızın da böyle olmuş olabilir mi?
Ne diyorsun ki?
Bence olamaz.
Sorunun başını unuttum amına koyayım.
Olabilir, olabilir. Olabilir Ruhi.
Aa, kopçuğu yapan var.
Kopçuğu yapan mı var?
Kopçuk abi inşallah birinci olsun J T G'de.
Eyvallah kardeşim sağ ol.
Ya dur bir amına koyayım ya. <laughs> Paspas iyiymiş ya. Paspas.
Teşekkür ederim abi.
Sen ne zamandan beri paspas yapıyorsun?
Ben e, Kemal abi yayınlara başladığından beri yapıyorum.
Bayağı...
Beyler bu arada Tankurt Manas gelmiş.
Tankurt hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Sesin gelmiyor biraz. Ha, bir daha konuş.
Tankurt abi son parça çok.
<laughs> Ya bir dur amına koyayım, bir paspaslama iki saniye.
Tamam ben iki dakika bir ayar duruyorum.
Tamam. Tankurt'u duyalım.
Alo, selamünaleyküm.
Aleykümselam. Tankurt hoş geldin. <laughs>
Hoş bulduk abi. Adımı bilerek değiştirdim. Buraya geleyim diye.
Nasıl yani?
Buraya geleyim diye.
Buraya gelmek için Tankurt Manas mı yaptın adını?
Aynen, inşallah atmazsınız. Normalde Carrot.
Normalde
İşte böyle götün oğulları var moruk.
Aa, dolandırıcı.
E sen bizi dolandırdın şu an.
Estağfurullah abi.
Şehinşah konuştu o zaman.
Adını da dolandırıcı yapmış ya.
iki bin onun adı Şehinşah.
Efendim? Sesin gelme bir dakika ya.
Şehinşah abi çok güzel.
Ya bir de yaptın da iki bin onunu niye yapıyorsun amına koyayım? Yeni modelini yapsana.
Beyler o oradaki sikesi var onun.
Şey desene, tereyağlı ballı falan desene be.
Elvin var diyorlar.
Ya ya what's up? Tereyağlı ballı yarram.
Oğlum ne diyorsun ya?
Ne oluyor
Evet.
Hiç pencerenin dışından gelen şüpheli bir ses duydunuz mu?
Lan ördek.
Bu ses muhtemelen bir şey değildir, değil mi?
Efendim?
Beyninizin
Elsa var. Bir Elsa'yı alalım bakalım, merak ettim.
Elsa. Kemal abi buradaysan seni çok seviyorum.
Lan ördek beni duyuyor mu?
Aa, duyuyorum.
Duyuyorum duyuyorum.
Elsa.
Aa, Çağrı abi nasılsın abi?
Birkaç. İyi Anıl.
Abi özlemişim sizi ya.
Neredeydin sen? Ne yapıyorsun sen? Kimdin?
Ya valla ne olsun?
Ferit abi seni çok seviyorum abi.
Ha Ferit'tin değil mi sen?
Çok sağ ol. Tabii.
Sadece Ferit değil. Onun bir tane daha şeyi var.
Yap bakayım bir Ferit yap ya.
Abi.
Selam abi, ben Ferit, nasılsınız abi?
Ya I'm the boss abi ya.
Bir yağ chat desene Anıl.
Ya chat.
Aa,
Abi inanılmaz ya.
Hoş geldin.
Appleton.
Ama yok gitmiş.
Evet.
Eskiden daha iyiydi.
Abi mikrofon değişince evet fark
Hatırladın mı beni?
Bir gülmeye yap.
ediyor cidden.
Gülme çok yakın.
Abi inanılmaz ya.
<laughs> Gülme yakın.
Aga bizim, bizim Viticini de çağıracağım bir dakika.
Ya şimdi bir şey diyeceğim.
Sizin Viticin- siz nesiniz ya? Böyle grup musunuz siz?
Bir şey diyeceğim Çağrı abi. Bizim ekibi toplayayım mı buraya?
Hayır, hayır, gruplarız.
Ne ekibi ya?
Sound Twins.
Dur oğlum yayın yapıyorum ya. Ne ne yapacak ki?
Abi bizim ekip bizim ekip full artı full abi.
Ben de hemen Voice
E, kapıştıralım o zaman sizi.
Full, full artı full abi.
İşte ben onu diyorum. Ben onu diyorum.
Tamam dur ben o zaman çözüyorum. Taklit ve sesine hazır olun o zaman. Şimdi Ruhi Çenet.
Çok iyi.
Ee, efendim.
Ya çık bir Ruhi'den abına koyayım, bir normal konuş.
Yok bu arada.
Şimdi bir şey söyleyeceğim.
Ha, normal sesim bu. Bu normal sesim.
Normal sesim. Tamam geri gir Ruhi'ye geri dön.
Merhabalar.
Şaka mizaj bu da. Bu da mizaj şakası. Şimdi e, Ruhi sizde olan karakterleri say.
Çocuğun ayarlarıyla
Ee, bizde olan karakterleri hemen sayıyorum size.
Evet.
Yapacağız yapma yaran yalan.
Bizde e, İlyas Yalçıntaş, Ruhi Çenet, Sabit Kanca, e, Massaka, Kuzey Tekinoğlu, Çaypır,
Para bizde sekizinci planda arkadaşlar. Parayla saadet olmaz. Anladın
Oh.
e, Elvint, Şehinşah,
Konuşurken bir boşalıyor gibisin.
Dur.
e, ondan sonra e, Mabel.
Dur. Anıl sizde bu saydığı isimlerden var mı?
Ben sana sayayım. Evet. Massaka var bizde, tamam mı?
Tamam bak Masaka'ya, Elvin'di Masaka'yı iki tarafta aynı isimleri çağırsın abi.
Witty'cim var. Elvin. Çağırayım mı? Tamam çağırıyorum abi.
E, bizim Masaka'mız burada.
Ben hatta telefonla arıyorum. Dur dur.
Sakal yeter Çağrı abi.
E, ben ben bizde daha var. Ben sayayım mı?
Buraları karışacak dostum.
Say. Oğlum bize aynı isimler lazım.
E, şöyle e, Hazreti Hazreti Yasuo var.
Ya, dur amına koyayım.
E, Mabel Matiz var.
Var bizde da.
Tamam aynı
Ha.
Mabel Matiz'imiz var.
isimler gelsin. Hazreti Yasuo'lar gelsin mesela. Kuzey'i de çağırsana merak ettim.
E, Pepe'nin dedesi var.
O benim kendime gel.
Pepe'nin dedesi var.
Bizim bizim Kuzey Alo.
Ya Pepe'nin dedesini ne yapayım kanka ben şimdi? Pepe'nin dedesini ben tanımıyorum.
Elvin. Elvin.
Elvin diyor.
E, Elvin'di ben de.
Ha pardon kanka, özür dilerim. Ha. Yatıyormuş abi, uyandırdık lan çocuğu.
O zaman yatsın uyusun oğlum. Şimdi onun şey yapmana gerek yok. O zaman sen bize hazırda kim var Ruhi senden?
<laughs> Tabii.
Hazırda yani.
Batuhan abi nasılsın?
E, şu an şu an hemen Viticini çağırıyorum.
Çağır abi de senin biticini görelim.
Murat abi yok mu ya Murat abi?
Tamam.
Ha ben buradayım. Beni için mi çağırıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz?
Ha.
Lan ördek. Lan ördek beni duyuyor mu?
Efendim? Duyuyorum duyuyorum.
Ördek.
Gene Murat abi triggerladım.
Ya ben buradayım. İki saattir ben burada ne yapayım?
Aga ne oluyor ya?
Sound Twins kim abi? Sound Twins.
Nuri.
Abi Sound Twins'in kurucularından ben biriyim bu arada.
Aga,
Bizim ekip e, ses taklitçilerinin ikizi abi. Yani şöyle ki
aga biz de Voice Metis olarak ikiziz.
yani o taraf mı iyi bu taraf mı iyi diye mi karşılaştırma mı yapacağız şimdi?
Evet.
E, Hayır aga
Tamam.
Göz yapma yaran yalan.
fark etmez ama yapacağız.
Sound Twins'i bilenler yazsın bakalım chat'e. Sound Twins'i bilenler.
E,
Beni gerçi görmüşsündür Çağrı abi. Biz Ferit'in, Elvin'in
Ya Çağrı abinin kadar güzel bir chat görmedim ben ya.
yayınlarına falan çıktık.
<laughs> Ya siktir git ya.
Aa Massaka geldi. Massaka geldi. Yasin çekseniz abi Yasin.
Çeksene Nuri.
Paspas falan.
<laughs> Paspas amına
Yasin.
Paspas.
koyayım.
Var ya <laughs> tek atacak Massaka tek atacak şimdi hadi bakayım.
<laughs> Dur bakayım.
Ben Massaka paspas çekmiyorum, korkuyorum.
Dur bakayım.
Paspas çok iyiymiş ya. Ben bayıldım oğlum.
Batu hoşuna gitti değil mi lan?
Paspas sen her yayın gel arada.
Yasin.
Tamam olur abicim, ben aşağıya odada otururum.
Yasin.
<laughs> Aşağı odada otur biz seni alırız.
Tamam ben beklerim.
Yasin konuş bakayım.
<laughs>
Selamun aleyküm moruk.
Sonunda katman oluyor.
Aha.
<laughs>
Abi bu gerçek işte hadi bakayım. <laughs>
Oğlum manyak mısın?
Burada
Ben mal ettin bizi Ferit gülüyor gibi.
Ferit abi gülerken bayıldı amına.
burada benim taklidimi yapan bir tane çocuk varmış moruk. Beni çağırdılar da ben de geldim. Buradayım Yasin. Moruk sen niye benim taklidimi yapıyorsun?
İki Massaka kapışıyor.
Moruk Massaka'yı seviyoruz ya. Ondan. Sen
Ben bir şey demek istiyorum.
Ben de sizi çok seviyorum abi.
Bir dakika. Bizim wtcN'imiz geldi. Çeker misiniz?
Tamam, sizin wtcN'i de çekelim. Bir de bizim de wtcN var. Big Boss Life wtcN orijinal amına koyayım yani. Onu da ben onu da getireyim birazdan.
Olur abi.
Vegetorex ismi. Vegetorex.
Sizin wtcN.
Hoş geldin wtcN kanka.
Bulduk. İyi yayınlar, iyi akşamlar.
Sesin çok az geliyor. Bir daha alabilir miyim sesini?
Alo, sesim nasıl geliyor?
Ha şimdi
Mariana'yı çekebilir miyiz? Mariana. Mariana.
My Diana'yı da çek. Paspasçı sen arada paspasla.
My... Alo.
Okey okey.
Aralara gir çık yap yani.
Tamam ben girip çıkıyorum.
<laughs>
Ver bak yapma yarran ya.
Ses tonuna koptum amına koyayım. Ya halbuki hiçbir numara da yok yani ama.
Wow. Ayıp ama bak paspas çekmem ha.
Yok oğlum şaka yapıyorum. Numara yok derken bayağı iyisin anlamında.
Teşekkür ederim sen de.
Paspas evet.
Bir dakika. Şimdi kimler kimin takımında? Bana bir onu ayıktırın.
Ben Çağrı abinin kalbinin takımında.
<laughs> Ya bir dur amına koyayım, sinirim bozuldu ya.
Tamam be.
Paspas bizden oğlum.
Benim kalbimin takımındanmış. Bak bak ne güzel paspaslı eritti beni amına koyayım.
Çağrı kameranı çeksene.
Nasıl?
Kameranı.
E çıkayım gideyim ben o zaman. Siz oynayın o zaman amına koyayım. Ben gideyim o zaman. Kameranı çeksene.
Abi Reis'i çeksene masa onda. Reis'i. Abi çekeceksin.
Çağrı
Mecbur bir şey yapacak bir şey yok mecbur.
Evet.
Rey Mysterio mu?
Reis'i. Dinozor ismi var.
Rey Mysterio da çok güzel kavga ediyor ya.
Reis'i. Demon Claws var bak. Demon Claws eski bıtıcın. Of ananı avradını.
Selam abi, nasılsınız abi?
Oğlum Bir dakika bak.
Abi ya.
Vıtıcınception'a girdik. Kaç tane?
Abi bizde çok elimizde ya.
Şimdi bir dakika.
Abi ya.
Bu konuşmadaki Vıtıcınlar bir sırayla ben Vıtıcın'ın ismiklerini söyleyebilirler mi?
Ben Ferit Vıtıcın Karakaya.
Hepinizden ben, ben Ferit.
Başım.
Bu da Casper.
Ee, bu Caner, e, ben Reizi, Emre. Bir de Anıl var.
Chat.
Ben de Anıl'ım abi. Beni biliyorsun.
Bir de Anıl. Üç tane mi?
Ee,
Yani Vıtıcın var.
Evet, biz üç kişiyiz abi. Chat nasılsınız? Chat. Alo.
Şimdi o zaman önce Anıl senin Vıtıcınını alalım.
Selam abi, ben Ferit. Nasılsınız abi?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın abi?
İnanılmaz ya.
Lan Ferit, Ferit'in yanındayım var ya, sizi var ya bulup öldüreceğim oğlum sen.
Tamam, Anıl'dan bir tane de cebinden de ne çıkarttın? Gizli gizli cebinden Murat abi G F çıkarttı.
Murat abi G F. Murat abi G F.
Murat abi G F ama gizli silah yani bu yasaklı kart, bunu çıkartma her yerde.
Gizli silah. Adam bak göndermiş, kokuya bak.
Tamam bunu her yerde yapma ama. <laughs> Sıkıntılı yani bu. Tamam.
Tamam abi.
Dimon.
Klo, Sen de wtcN değil mi?
Alo efendim. Ya amına kodumun çimpisi ya. Evet ay evet. Ben
Bir senden alalım o zaman wtcN'ı.
Bir daha paspas çekme.
Anladım abi. Ee, muhabbet ne? Ne yapayım? Nasıl bir R P istersin?
Sen yapabildiğin en iyi wtcN taklidini yap abi. Ne demek istersen artık yani. Küfür mü etmiyordun artık. WtcN'ı nasıl taklit ettiysen.
<laughs> Ha ben orospu çocuğuyum. Eyvallah abi.
Çok güzel küfür ediyor Ferit abi.
Çok, çok teşekkür ederim abi. Sağ ol. Yok ben yemek falan istemiyorum abi.
Güzel. Diğer wtcN'a geçelim.
Hype beşinci ayını kutlamış. Abi çok teşekkür ederim desteğin için. Nice aylara beraber abi. İnanılmaz.
Bu iki bin beş mi?
Yok bu iki bin, iki bin bilmiyorum abi, siz karar verin.
Ben aradığım wtcN'ı bulamadım ya.
Milattan önce on bin.
Bir şey söyleyeyim mi? Aradığım wtcN'ı bulamadım ya.
Abi inanılmaz ya.
Abi senin aradığın nasıl bir şey?
Hype sinemalar.
Sen varsın yeter abi.
üç aydır takip ediyormuş. Çok teşekkür ederim abi. Eyvallah desteğin için. Üçüncü ayın kutlu olsun.
Sen varsın yeter diyor amına koyayım.
Bayram bayram.
Tamam. Diğer taklitçi arkadaşlara geçelim. Şimdi Anıl sizde kim var dedim. Bu konuşmada sizden kim var?
Abi, Elvins vardı. Elvins maalesef gelemedi. Bu konuşmada Massaka var. Ee, Mariana var. Vales, Vales var. Vales.
Vales neci?
Vales.
Ne yapıyor yani?
Vales.
Selam, ne haber?
Aleykümselam.
Vales yayıncıysan paspas çekiyorum.
Hayır, ben YouTuber'ım. Hem de alfaların alfası. Evet.
O zaman yürü git.
Nasıl oğlum?
Hype, ben sana bir şey soracağım abi.
O zaman yürü git amına koyayım.
Hype.
Evet.
Valorant oynuyor musun?
Bıraktım, emekli oldum. Profesyonel.
Cypher karakterini biliyor musun?
Evet biliyorum.
Tamam, sana Cypher getireceğim, bekle.
Cypher mı var lan?
Onu o kadar
Cypher
Benim bilmediğim karakterler bile geliyor
yormayalım ya Cypher'ı.
Cypher'ı ben de getiriyorum.
bazen.
Dur bir dakika dur, getirmeyin Cypher'ı bir dakika abi. Massakalar bir kapışsın. Önce ilk gelen Massaka kapışsın. Massaka'yı duyalım.
Aga bir şey daha, ben, ben bir şey diyebilir miyim?
Biriniz Diablo olun.
Salam dünya.
Aga, benimle kim kapışacak?
Salam dünya, ben Massaka.
Tamam, diğer Massaka cevaplasın.
Şimdi şöyle bir şey var moruk. Benim adım Yasin. Artık chatte oylama yaparlarsa bana Yasin diye hitap edebilirler.
Diğeri cevaplasın.
Ben bir iki diyorum.
Benim adım da Alperen.
Alperen Yasin.
Beğendiyseniz Alperen yazabilirsiniz moruk.
Abi Yasin bu arada.
Yasin'i aldı bu arada.
Yasin.
Yasin ama bence mikrofon farkıyla aldı gibi.
Evet evet.
Şöyle bir şey var moruk. Bu dünyada Massaka'nın tek taklidini yapan var. O da şu an burada yani. Benden sonra zaten prim vermeyi ben çok sevmiyorum. O yüzden sıkıntı yok moruk.
Nasıl abi sen de çok güzel işte rap yapıyorsun ya.
Çağrı abi e, bizim F fıtıcın düşmüş, onu bir çekebilir misin? Anıl X T R. Ee, genel
İlk vıtıcın mıydı o? Bu piyasanın ilk vıtıcını mıydı o?
Abi bizim kendimiz
İlk vıtıcın mı? Yok, ilk vıtıcın benim abi. <laughs>
Piyasanın ilk vıtıcını kimdi?
Piyasanın ilk vıtıcını değil, hatta piyasanın ilk taklit yapıp yayına çıkan elemanı benim.
Hangi taklitle?
iki bin on yedide Ferit'in taklidiyle iki bin on yedide on dört Ekim'de şeyin
R P mizajı çıkaran arkadaş bu.
Kendine müzisyenin yayınına çıkmıştım.
Abi masa ona Cypher getirdim. Masa ondan çeker misiniz?
Cypher nerede lan? Onu merak ettim onu ben daha önce görmedim bu arada.
Mason, Mason.
Baba size gerçekten Allah söz hakkı vermedim, herhangi birisi kaldı mı?
İnanılmaz ya.
Eyvallah,
Bir, bir saniye, bir dakika, bir, bir şey söyleyeceğim.
Çağrı abi.
Ee, Çağrı abi bir dakika. Affedersin.
Evet.
Chat'te şöyle bir muhabbet dönüyor şu anda. Dolandırıcılık yapan bu diye. Arkadaşlar hayır, bu konu hakkında açıklama yapıldı. Ee, Ferit kendisi yayınında açıklama yaptı. Bizzat kendisini arayıp görüştüm. Ee, böyle bir şey yok. Bunu yapan kişi ben değilim. Bunu yapan kişi hakkında söylentiler var. İsmini vermek istemiyorum şu anda. Ee, O yüzden böyle bir şeyiniz olmasın.
Verme.
Ee, ön yargınız oluşmasın.
abi.
Biliyorum.
Tamam.
Biz böyle bir şey...
Chat yalan söylemez abi.
Chat, chat doğru söylüyor zaten. Şu an ismini yazanlar var.
Bir dakika abi.
Ya da
Şu an hiç konuşamamış, taklit yapamamış olan var mı aranızda?
Cypher geldi abi. Cypher bir ses verebilir mi?
Çağrı abi ben bunlardan değilim. Ben senin katmandan.
Tamam kardeşim.
Herkese selamlar.
Ne oluyor?
Aga bizim Cypher daha iyi bu arada, çağırıyorum.
Oğlum sizde niye Cypher var? Yani niye bu fenomen isimler mi seçiliyor burada?
şey
Çağrı abi.
Bir şey diyebilir miyim abi?
Söyle.
Bizim Cypher daha iyi dediler ya.
Evet.
Bu arada ben Cypher'ın
Bu adam Cypher'ın orijinal seslendirmeni. <laughs> Bizim Cypher daha iyi diyor.
Hani daha iyisi geliyorsa benim taklidim geliyor şu anda.
İnanılmaz ya.
Bu kadar dolu Paspas çekeceğim.
Nasıl ya?
Nasıl ya? Orijinal
Orijinal çıktı oğlum.
Gökte ne var var mı? Gökte ne var?
Bir dakika nasıl ya? Alo hangisi oğlum?
Abi inanılmaz ya.
Kimde benim niye haberim yok?
Bir dakika bir dakika tek tek bir saniye. Şimdi bu arkadaş Cypher'ın gerçek Valorant'taki seslendirmencisi bu mu ya?
Evet.
Evet.
Abi iki seslendiriyorlar.
Aga bizimki de orijinal bu arada. Çağırıyorum.
Bir dakika seslendir.
Bir dakika. Ender
Adam-
Oğlum bir dakika susun ya.
yapar-
Cypher bir daha bir yapsana.
Bana ceset lazım.
Bunu atın bu bizi hepimizi öldürür.
Bana çağrı lazım.
Bunu atın bu Discord'dan. <laughs> Bu ne amına koyayım bana ceset lazım diye.
Yok abi,
Bana çağrı lazım.
Bir de ben
Sana ceset lazım.
Çağrı abi Zed'i de yapabiliyorum ben artık.
Artık yani bir de o zaman onu ekle Behance nokta com'a gir amına koyayım.
Z- Z kaldı abi.
Oraya Z taklidi de gelmiştir yaz oraya.
Portfolyoyu ekle.
<laughs> Z ben aldım.
Gölgelere dal. Gerçeği öğren.
Oğlum bir sakin olun. Paspas.
Heh.
Çok iyi paspassın bu arada kardeşim.
Teşekkür ederim. Sen de çok iyi bir yayıncısın. Chat'ine selamlar.
Elinize sağlık arkadaşlar. Allah'a emanet olun.
Gitmeyin be.
Afiyet olsun abi.
Ben burada paspas
Eyvallah. Teşekkür ederiz. Kolay gelsin.
Eyvallah.
Eyvallah.
Ben burada